Bugün ekonomi masası olarak Nevşehir'e gidiyoruz. Bir saatten beri Ankara- Niğde arasındaki otoyoldayız. Yolda kamyon görmek çok zor. Tır görmek çok zor. Otobüs görmek çok zor. Araç bile çok az sayıda geçiyor. Gayet güzel bir otoyol. Ama bu kadar az kullanılmasının arkasındaki neden çok açık ifade edelim. Geçiş ücretleri çok yüksek. Bu ücretlerle, bu geçiş ücretleriyle vatandaşımız bu yolu kullanamıyor. Ama daha vahimi var. Bakın, bir kamyonun geçiş ücreti üç yüz otuz iki lira. Bir tırın geçiş ücreti dört yüz dört lira. Bu geçiş ücretleriyle ondan sonra diyoruz ki vatandaş patatesi ucuz yesin. Soğanı ucuz yesin. Ayçiçeğini, kabak çekirdeğini ucuz yesin. E bu fiyatlarla kamyon bu yoldan geçerse nasıl vatandaş e, e, tarım ürünlerini ucuza yiyecek? Mümkün değil. O nedenle buradan yetkililere sesleniyorum. Bir an önce bu yolun geçiş ücretlerini düşürün ki vatandaşımız bu yoldan yararlansın, milletimiz de ucuz gıda yesin.